Merhaba sevgili arkadaşlar ve siz sevgili aslanlar. Evet, aslanları bu hafta ne bekliyor demeden gökyüzündeki değişimlere bakalım. Her şey biliyorsunuz değişiyor. Değişmeyen tek şeyin değişim olduğunu artık hepimiz söylüyoruz, biliyoruz, yaşıyoruz, görüyoruz. Ve tabii ki yoruluyoruz zaman zaman. Hayat göründüğü kadar bir gül bahçesi değil. Hatta son köşe yazımın adını e, koydum. Sana gül bahçesi vaat etmedim diye çok sevdiğim bir kitaptır. Yani hayatın bir gül bahçesi olmadığını ve yaşadığımız her olumsuz olaydan sonra bir kez daha görüyoruz. Ama ne demişler? Ya bu deveyi güdeceksin ya bu diyardan gideceksin. E bu dünyada o kadar da kötü değil yani, güzel eğleniyoruz, güldüğümüz anlar da var. O yüzden sevgili arkadaşlar, bakalım gezegenler bize hangi konularda mutluluk getirecek, hangi konularda bizi çimdikleyip canımızı yakacak. E, biliyorsunuz sevgili aslanlar, Mars sizin evinizde ve aynı zamanda Venüs'le birlikte. Venüs zaten güzellik, böyle sanat, aşk gezegeni. E, Mars'ta coşku, biraz mücadele, kıskançlık, aynı zamanda cazibe, cinsellik, libido hepsi bir arada. Venüs'te ne zaman Mars bir araya gelse böyle mu- muazzam bir aşklar, muazzam bir sevgiler doğar. İnsanlar o anda ellerinde olmadan karşısındaki insanı yürekleriyle akarlar. Libidolar yükselir ve o kişiyle aşk yaşama duygusu hissederler. İşte epeydir aslanlar bunu yaşıyorlar. Ama bu duygular ne kadar gerçekçi olur, ne kadar böyle yarıda kalır, onu zaman gösterir tabii. Ama derler ya işte havada aşk kokusu var, aşk mevsimim açıldı, ben artık aşk yaşamak istiyorum. Sanki ruhumda bir e, enerji yükselmesi var. İşte bütün bunları aslanlar sayesinde, aslanlar e, Mars sayesinde, Venüs sayesinde yaşıyorlar. Şimdi tabii ki bilinçaltlarında aslanların yengeç var ve perşembeden sonra güneş onları etkilemeye çalışacak. Fakat perşembeye kadar Merkür'den ve Güneş'ten iletişim konusunda muhteşem bir etki alıyorsunuz sevgili aslanlar. Yani kafanız çok işlek çalışıyor. Her şeyi o kadar çabuk algılıyorsunuz ki ve her şey o kadar hızlı gelişiyor ki kafanızda. Hatta bazı insanların size bir şey söylemesine tahammülünüz bile yok. Yani son, sadete gelelim, sonuca gelelim, sonu söyle, fazla uzatma, anladım, tamam, biliyorum, e, gereksiz konuşma. Bunun gibi e, özellikle yakınlarımıza çok yapıyoruz bunu. Fazla konuşma, ben konuyu çok iyi biliyorum. İşte aslanlar bu modda ilerliyorlar. Bu da güzel bir şey aslında aslanlar için. Ve tabii ki yolculuklar da var sevgili aslanlara. Fakat yolculuklardan önce parasal konular çok önemli. Para biriktirme duygusu var biraz aslanlarda. Evet, çünkü biliyorsunuz para eviniz Başak. Başak'taki Merkür aynı zamanda İkizler Burcu'nda. Evet, O organizasyonlardan, gittiğiniz yerlerden aldığınız paralar ya da küçük küçük kazandığınız paraları bir köşeye atayım. Hani harcayayım ama harcamasam da olur modundasınız. Hani yapayım ama yapmasam da olur. Hissediyorum ama keşke yapabilsem ya da hay Allah te-, keşke bu işi el atsam, yapsam, yapabilsem. Bu gibi konular gündemde. Para konulara takık durumdasınız. Bu arada biliyorsunuz uzun süredir Kova burcundaki Plüton, yani kısa uzun dediğim Mart ayından beri Plüton Kova burcundaydı. yirmi dört Mart'tan beri artık tekrar Oğlak burcuna geçti. Sizin çalışma evinizde. Kemiklerinize çok dikkat edin, dişlerinize dikkat edin, iskelet profilinize dikkat edin, ayaklarınıza, dizlerinize dikkat edin. Bel fıtığınız, omuz fıtığınız, yani boyun fıtığınız varsa lütfen onlara çok dikkat edin. Çünkü Oğlak'ta kemikler ön planda çıkıyor. Yaşlılarla yapacağınız bilge kişiler, akıllı kişiler, sizden bir tık ve bir level yukarıda olan insanlarla yapacağınız konuşmalar, ilişkiler çok çok önemli olacak sevgili aslanlar. Evet, artık Plüton sizin eskimiş işlerinizi temizlemek istiyor. Evet, bu arada pazartesi baktığımız zaman pazartesi çok derin düşünüyorsunuz. Olayları duygusal hale getirmeyin lütfen. Pazartesi ve salı takıntılı durumdasınız. Çarşamba, perşembe ve cuma ay sizde. Oo, Mars, Venüs ve ay. Kim tutar sizi? Enerjiniz çok mükemmel. Duygu dolu ortamlarda, duygusal konuşmalar ve keyfinize göre davranışlar içindesiniz. Ama cumartesi, pazar parasal konulara biraz daha dikkat edeceksiniz. Sistemler, para, temizlik, titizlik, parayla ilgili konular, programlar, bütün bunları gözden geçireceksiniz ve paranızı birazcık koruma alanı içinde tutmak isteyeceksiniz. Evet aslanlar, şimdilik bu kadar. Bakalım haftaya neler yapacaksınız. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.